Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk gününde yeniden birlikteyiz. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Umarım herkes için çok güzel bir bayram geçmiştir. Temennisiyle başlayalım o zaman. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar. Heyecanlı bir 20 güne girdik Ebru.
Evet, gerçekten son düzlükteyiz artık.
O düzlükteyiz, evet.
Herkes nefeslerini tuttu, bekliyor. Aslında biraz orayı da konuşacağım. Bu vaatler var, onların gerçek mi, değil mi, yapılabilir mi, yapılamaz mı, onlar da tartışılıyor ama öncelikle en merak edilen şeyle başlayalım. Dolar ve Euro'da fiziki talep her geçen gün artıyor Murat Bey. İşte geçen hafta baktığımızda böyle ilan edilen kurla serbest piyasa arasındaki kurlar böyle %3,5 civarında falandı. Makas her geçen gün açılıyor. Bugün baktığımızda %6'nın üzerine çıktı. Diğer taraftan yine çok korkutucu bir haber bu sefer Arjantin'den geldi. Neden Arjantin diyorum? Çünkü aynı pozisyondayız. Hemen hemen aynı şeyleri yaşıyoruz. Artık orada vatandaşlar bankalara gittiklerinde dolar çekemiyorlar haberleri gelmeye başladı. Aynı seviyede olduğumuza göre aynı sıkıntı bizde de yaşanır mı diye de endişe etmeden duramıyoruz.
Biliyorsun ben birçok yorumumda Türkiye bu kafayla giderse iyi olasılık Arjantin, kötü olasılık Venezuela demiştim.
Evet.
Burada son 1-2 yıldır devamlı söylüyorum. Evet, Arjantin'den öyle haberler geliyor. Yani insanlar bankada durduğunu varsaydıkları paralarını çekemiyorlar. Çünkü o para bankada yok. Bu ne kadar da Türkiye'ye benziyor, değil mi?
Evet.
Şimdi baktığımız zaman korkunç bir efektif döviz talebi var. Herkes bir kere şunu unutsun. Yani tabelaya baktığınız zaman Bloomberg'den alıyorlar, o bankalar arası piyasadan işte 19'a 40 kuruş dolar falan. O geç o işleri. 20 liranın üzerine attı dolar. Şu anda dolar almak isterseniz 20 lira 50 kuruştan alabilirsiniz. Euro 22 liranın üzerine attı. Hatta son girerken şey yapayım. Euro'yu piyasadan 22 lira 71 kuruştan alabiliyorsunuz. Doları 20 lira 69 kuruştan alabiliyorsunuz. Yani bankalar arası piyasadaki rakamlar sadece tabelada. Hatta şöyle söyleyeyim, yani bir Allah'ın şanslı kulu olsan bankalar arası tabeladaki o fiyattan döviz alıp götürüp kapalı çarşıda satabilsen paraya para demez.
Evet.
Böyle bavul bavul para taşı para kazan, para taşı para kazan. Onun için öyle bir dünya yok. Yani kim alıyor, kim satıyor onu bilmiyorum. Bankadan da alamıyorsun. Bakın bankaya döviz satmaya kalktığın zaman bankalar arası piyasadaki rakamdan alıyor ama satarken piyasa rakamından satıyor banka. Yani 1 liranın üzerine çıktı alım satım marjları. Bunlar korkunç rakamlar. Bütün piyasa dengelerini bozacak rakamlar. Bu da şu anlama geliyor. Arkadaş demek ki piyasada döviz yok. O gerçek hani kağıt Gıcır gıcır dolar, gıcır gıcır euro yok. Hepsi kaydi para. Arjantin'de de benzer bir şey. Yani orada da baktığın zaman bankada kuzu kuzu yatan kaydi paralar var ama ver kardeşim dediğin zaman yok.
Çok korkutucu.
Yani bu kafayla gidilirse olacağı budur. Yani senin Merkez Bankası'nın kasası eksi 40-50 milyar dolarsa böyle işler normaldir.
Peki bir taraftan hani Arjantin olur muyuz kaygısını yaşarken işte ilan edilen kurla serbest piyasa makası her geçen gün açılıyor. Bir taraftan da işte seçime çok az kaldı, 20 gün kaldı. İşte vaatler var. O vaatlerin gerçek olup olamayacağı da tartışılıyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu 300 milyar dolar para getireceğim diyor. Diğer taraf iktidarda diyor ki hani o paranın gelebilmesi mümkün değil. En azından kara para olmadığı sürece gelebilmesi, öyle bir paranın bulunabilmesi mümkün değil diyorlar. Ne diyorsunuz? Gerçekten 300 milyar dolar para Türkiye'ye getirilebilir mi? Getirebilmesi için bu paranın kaydi para olabilir mi?
Şimdi şunu söyleyeyim, 300 milyar dolar büyük para değil. Niye büyük para değil? Dünyada yatırım için yılda dolanan para 2 trilyon dolar. Türkiye hem Avrupa'ya hem Rusya'ya hem zengin Arap ülkelerine hem Afrika'ya son derece yakın, üretim üssü olmaya son derece müsait bir ülke. Eksiğimiz ne? Demokrasi, hukuk ve iyi yönetim. Liyakatli ellerde iyi yönetim. Şimdi bunlar olduğu zaman yılda böyle 50-60 milyar dolar Türkiye'ye yatırım için gelmesi işten bile değil. Yani neredeyse bu boyuttaki paralar turizm hizmetleri için bile. Yani bunlar dünyada artık çok büyük rakamlar değil. Niye gelmiyor peki? Türkiye'de hukuk, Türkiye'de demokrasi yok, Türkiye'de liyakatli yönetim yok. Sen Osman Kavala'yı 2000 gündür hüküm yazmadan içeride tutarsan bu bir iş insanı, hangi iş insanı gelir de Türkiye'de yatırım yapar? Dolayısıyla eğer Türkiye'ye sen şey getirirsen, demokrasiyi, hukuku, liyakatli kadroları, işi bilen kadroları, yani böyle faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi hayali teorilere peşinden koşmayacak, ekonomiyi bilen insanları, dünyanın gerçeklerini bilen insanları getirirsen Türkiye'ye yatırım gelir tabii. Niye gelmesin? Sonuçta yatırım, para yatıracak yer arıyor. Ama adamın elinde seçenekler var. Sen Türkiye'yi bir otokrasiye döndürürsen, hukuku berhava edersen, keyfim, keyif istediğim gibi yönetirim dersen, gelmez adam parasını niye Türkiye'ye yatırsın? Gelmediği gibi Türkiye'de korkunç para çıkışları var. Mesela bu Kemal Bey'in söylediği 418 milyar dolar hikayesi. Yani niye bu para Türkiye'de değil? Çünkü büyük bir kısmı gayrimeşru ilişkilerle kazanılmış. Yani ahbap çavuş ilişkileri, rüşvet işleri, bilmem ne, fahiş fiyata verilen ihaleler falan. Adam parayı kaçırıyor ki ya başına bir iş gelmesin paranın. Yani onlar bile güvenmiyor. Peki bu 418 milyar dolar Türkiye'den gitmeseydi ne olurdu? 300 milyar dolar Türkiye'yi refaha kavuşturacak, insanımıza istihdam yaratacak, işte hastane, okul, birçok şey olarak dönebilecek bir parayken Gitmiş 418 milyar dolar var. Kaybolmuş, buharlaşmış, birilerinin cebine girmiş, haksız yere girmiş. O para olmasaydı Türkiye'nin bugün mülteci sorunu da olmazdı, Türkiye'nin bugün sağlık sorunu da olmazdı. Türkiye'nin şehirlerinin depremle yıkılma tehlikesi olmazdı. Yani biz o 418 milyar doları kaybedeceğimize, buharlaştıracağımıza şehirlerimizin imarı için kullansaydı, bugün insanların oturacak ev sıkıntısı olmazdı, barınma krizi olmazdı. İnsanlar beton tabut olarak tanımlanan ilk depremle yıkılacak evlerde yaşamlarını geçirmeye mecbur olmazlardı.
Evet.
Bunların hepsi o 418 milyar dolar buharlaştığı için. Şimdi Kemal Bey diyor ki ya ben 300 milyar dolar yatırım bulurum. Bulur. Yani bakın bunu borç olarak da demiyorum. Doğrudan yatırım. Adam gelir buraya otel yapar, adam gelir buraya hastane yapar, adam gelir buraya fabrika yapar. Niye yapmasın? Liman yapar, her şeyi yapar. Yani para kazanacak adam da en nihayetinde. Bir de 418 milyar doları geri getirirse, bir de yeni 418 milyar dolarların buharlaşmasını engellerse Türkiye çok kısa bir sürede bir refah devletine dönüşür. O zaman işte açlık seviyesinin altında asgari ücret olmaz, asgari ücretin altında emekli maaşları olmaz. Bunlar hep o 418 milyar dolar buharlaştığı için para yok. Para olmayınca kimseye bir şey düşmüyor. Herkes açlıkla terbiye oluyor ondan sonra.
Umarız o paralar gelene kadar bizimle nefes alabilecek mecalimiz halen devam ediyor olabilir.
Göle su gelene kadar kurbanın gözü patlamasın diyorsun.
Evet, aynen öyle diyorum. Tam karşılığı bu. Peki, biraz da şunları sormak istiyorum. İşte Fed'in faiz oranı 25 baz puan neredeyse netleşti gibi. O yüzden altının onsunda bir düşüş var. Ama bu düşüş bizdeki fiyatlara yansımıyor. Bizde altın geri gelmiyor. Diğer taraftan Brent petrol 81 dolara indi. Peki her yerde inerken bizde indirim bize yansıyacak mı? Nedense bu indirimler bize hiç yansımıyor. Tabii orası da ayrı da. Diğer taraftan da araba...
Üstelik şöyle bir sorun daha var. Türkiye ucuz Rus petrolü alıyor.
Evet.
Yani bizim petrol, benzin, mazot satış fiyatlarımız Akdeniz piyasasında belirleniyor. Onlar da ucuz Rus petrolünü alıp işlemek yasak. Türkiye ucuz Rus petrolünü, mazotunu, benzinini alıp satıyor, satabiliyor. Çünkü yaptırımlara iştirak etmedi. Buna rağmen petrol fiyatları çok yüksek. Ha, bu arada petrol fiyatları demişken gaz indiriminden de konuşalım. Hani 25 baz.
Bir ay ödemeyeceğiz.
Yani bir ay zaten Mayıs ayında herhalde, onda tam tarihini vermemiş. Yani normalde bilimsel açıklama yapan insanlar şunu söyler. 1 Mayıs'ta işte 31 Mayıs arasında fatura ödenmeyecekler. Şu tarihten başlıyorlar. Bir ay tahminimiz Mayıs ayı. Ya Mayıs ayında kombi yapmaz ki zaten.
Keşke Ocak'ta, Şubat'ta yapılaydı da hani bir ay.
Yani zemherinin ayazında millet faturasını ödemekte zorlanırken şey yapsaydı. Şimdi burada da bir algı operasyonu var. Bir kere dünyada gaz fiyatları düşüyor. Çok büyük bir hızla düşüyor. Niye? Çünkü Rusya-Ukrayna savaşının etkileri geçti. Pandeminin etkileri geçti.
Gaz fiyatları %80-90 oranında düştü. Türkiye'de niye bu oranda düşmüyor gaz fiyatları? Bu yapılan 25 metreküplük beleş veya bedava gaz vermek gaz fiyatlarında %8 civarında bir indirim demektir. Ama aynı indirim yapıyorlar. Yani totalde senin bir yılda yaktığın gazda bir aynı indirim yapıyorlar. Bunu da parasal olarak yapsalar, deseler ki işte gaz fiyatlarını %10 indirdik deseler konuşulmazdı bile. Dünyada %80, %90 inmiş fiyatlar. Ama aynı indirim işte 25 para, güzel bir algı oluyor ama vatandaşımızın kafası karışmasın.
Bedava olunca.
Epitopu işte %8 civarında bir indirimdir. Ciddi bir rakam değildir. Üstelik de adaletsiz bir indirimdir. Hoca nereden adaletsiz diyorsun? Şimdi sen evinde fasulyeyi doğalgazla kaynatıyorsun. Sana indirim var. 0 lira ödeyeceksin. Öbürü tüp gazla kaynatıyor. O tüpe 400 lira ödeyecek. İşte sen banyoyu doğalgazla çalışan kombinde yapıyorsun. Sıcacık suyu beleşe getireceksin. Öbürü elektrikli veya tüplü kombi kullanıyorsa dünya kadar para ödeyecek. Bir de adaletsizlik var. Yani ülkede tamam doğalgaz çok yaygın olarak kullanılıyor ama önemli bir kısmında da kullanılamıyor maalesef. Dolayısıyla onlara niye bir şey yok? Yani ben eve doğalgaz bağlattım diye mükafatlandırıyorum. Öbürü gariban tüple pişiriyor. Ona ceza. Yani bu da akıl alacak bir iş değil.
Evet, peki. O zaman bugünü böyle noktalayalım. Araba fiyatlarını soracaktım. Onlara da %3 civarında bir zam gelecek gibi görünüyor. Ya da birkaç günde de.
Araba da yok piyasada. Piyasada araba yok. Yani herkes rica minnet araba arıyor. Araba yok piyasada. Bu da ilginç bir şey. Bunu konuşalım bir.
Evet, yarın biraz daha detaylandırırız. O zaman herkese mutlu günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.